Güney. Kahvaltın hazır. Neredesin? Güney? Güney. Neredesin? Ah! <laughs> Merhaba. Ya ben de seni salonda arıyorum. Ne yapıyorsun? Dinozorunu mu söküyorsun? Yanına da kedisini almış. Bak bak bas bakalım çalışacak mı kedin? Bir dener misin? Ah, oldu. Çadırın çıkmış. Çıkartmışsın çadırını. He? Ama biraz şurası yırtıldı, biraz eskidi galiba çadırın, değil mi? Bak şurası yırtılmış.
Anne açan geldiğinde böyleydi.
Evet.
Çadır geldiğinde böyle.
Evet. Geldiğinde de öyleydi. Peki tamam.
Şimdi öyleydi.
Hı.
Yırtılmış.
Hmm. Tamam.
İpi biraz sert.
Tamam pekala.
Sert değil mi?
Tamam.
Sert.
Dinozoruna ara verip kahvaltını yapmak ister misin? Ha?
Evet.
Tamam hadi sök bari hepsini. Şimdi söküyor musun dinozorunu? Hadi sök bari dinozorunu. Ondan sonra kahvaltını koyayım. Olur mu? Dinozorun da çok güzel. Yeşil bir dinozor. Güney'in en sevdiği. İstediğin gibi turşu da koydum kahvaltına. Bir tane vereyim ister misin turşu? Hop, aferin sana. Sabah sabah da turşu isteyen bir çocuk yani. Hı? <laughs> Sabah sabah turşu mu olur ya? Olur mu? Hı? Olmaz mı? Sen istersen olur. Sen ne istersen o olur. Ne istersen onu yiyebilirsin. Çadırın harika yalnız. Mükemmel bir çadırım var. Bugün okula gitmeden çadırda kahvaltı mı olacak şimdi? Biz bir kere daha yapmıştık değil mi seninle çadırda kahvaltı? Hatırladın mı?
Bir çarşamba.
Sandalyede oturmuştuk. Evet, tam olarak ben içine sığamamıştım. <laughs>
Neydi o?
Neydi?
Benim mavi çantam.
Mavi sandalyen mi? Mavi. Hmm, küçük. Evet.
Ama o kırıldı.
Evet. Evet, mavi sandalyen. Hatırladım. Anneannen mi almıştı sana onu?
Evet.
Evet, doğru.
Ya da sen yok.
Ben almıştım. Neyse ama hatırladım mavi sandalyeni. Evet. Gerçekten hatırladım. Bir dinozorunu böyle yüzünü gösterebilir misin arkadaşlar da görsün. Çok tatlı bir dinozor. Güney dinozorları çok seviyor. Tabağını vereyim mi buraya? Otur sen. Otur.
Efendim. Biber istemiyorsun. Ama niye seviyordun ya, ondan koydum. Tamam. İstemiyorsan biberini yeme. Pekala. Hadi al bakalım, tostunu soğumuştur. Oh, Güney tostu çok seviyor. Değil mi? Oh, dışarı mı çıkacaksın? Hadi kapı, burada otur. Heh, aferin. Bir de önüne şöyle peçete koyalım. Şuraya. Hı. Bravo sana. Hı, alayım mı ben? Tamam, ben aldım. Hadi bakalım. Çadırda kahvaltı. Afiyet olsun Güney'e. Siz de kahvaltılarınızı çok sağlam yapın değil mi anneciğim? Kahvaltı en güzel öğün. En sağlıklı öğün. Tamam. Aferin. Süpürürüm ben, sorun değil, tamam mı? Sen güzel güzel yemeğini ye.
Anne şey mi olmuş?
Heh. Masal mı yamulmuş? Ortası birazcık çökmüş. Evet. Doğru söylüyorsun.
Kenar.
Kenara, evet.
Boy aynı değil.
Değil mi? Yok.
Şeylerin
Hı. Sen ayaklarının mı?
neydi? Evet.
Olabilir, belki bozulmuştur.
Hepsi çıkıyor ya.
Evet.
Biz yaptırmaya gittik.
Olabilir. Tamam. Olmamıştı değil mi?
Bir yerlerini sonra geri boşu kapalıydı.
Hı. Evet. Hadi afiyet olsun sana. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.